Modern araçlar farklı hibrit teknolojileriyle kafa karıştırabiliyor. Hangi hibrit teknolojisi ne kadar avantaj sağlıyor karşılaştıralım. Hafif hibritler. Bu araçlarda 48 volt ufak bir pil ve yardımcı bir motor bulunuyor. Araç kalkışında ve süzülmede görev alan bu motor sayesinde %10 yakıt tasarrufu sağlanıyor. Volkswagen grubundaki eTSI motoru örnek verebiliriz. Full hibritler. En eski ve olgunlaşmış teknoloji olan tam hibrit araçlar 90'lardan beri Toyota araçlarda kullanılıyor. Elektrik motoru aracı düşük devirlerde sürebiliyor. 200-400 volt aralığında pil sayesinde %30-40 tasarruf sağlıyor. Şehir dışı kullanımda tasarruf düşüyor. Soketli hibritler. Elektrikli arabaya geçiş kategorisi diye de adlandırılabilecek soketli hibritlerde tam boy elektrik motoru var ve bu büyük pilleri sayesinde 40-100 km arasında tamamen elektrikle gidebiliyor. Piller şarj soketi üzerinden şarj edilebiliyor. Günlük şarj imkanı olanlar şehir içi kullanımlarını tamamen elektrikli ile yapıp %90'a varan tasarruf sağlayabiliyor. Bu araçlarda tam boy benzin motoru da olduğundan bir menzil kaygısı olmuyor. BYD Seal, BMW X3 bu kategorinin örneklerinden. Siz hangi hibriti seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.